Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte genel olarak Bitcoin, Floki ve Shiba üzerine konuşacağız. Floki Shiba'da önemli gelişmeler yaşanırken Bitcoin'de de kritik anlar gelmiş durumda. Yükseliş beklentisi bulunuyor. Bunların detaylarını birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Aboneliklerin bizler için değerli olduğunu unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok seviniriz. İlk olarak bakış yaptığımızda Bitcoin E T F ile birlikte iki önemli pik noktasını atlatan Bitcoin'in gece saatlerinde otuz altı binlere kadar bir iğneleme attığını görüyoruz. Spot Bitcoin E T F onayı ile birlikte kırk bin beklentileri giderek yükseldiğini söyleyebiliriz ki bildiğiniz üzere ekstra olarak Fed açıklamaları da dün etkili oldu ve Fed sonrasında önemli hamleler geldi. Özellikle MicroStrategy'nin beş nokta üç milyon dolara yüz elli beş tane daha ekstra Bitcoin eklediğini görebiliyoruz. Bu da Bitcoin'e olan güvenin arttığının gerekçesi ve kanıtı olduğunu sizlere açık ve net bir şekilde belli edebiliriz. A B D Fed ve S E C'ten gelecek hamlelerin detaylarına dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra Floki'de son bir haftadır önemli hareketlenmeler var arkadaşlar. Fiyat bandı dört sıfır dörtlere kadar yükselmişti. Floki Fi çalışmaları devam ediyordu ancak CoinDesk'in yine önceki videoda da duyurduğumuz gibi bir izinsiz listelenme ve dolandırıcılık iddiaları vardı. E, CoinDesk'in Bitget'in e, Floki Fi'yi izinsiz listelediğini ve sahip olmadıkları tokenlara on milyon dolardan fazla işlem yaptığını bildiren açıklamalar var. Bitget token'ı izinsiz listeledi ve sonuç token'ın sahte bir versiyonu yayınlanmadan on iki dakika önce listelendi. CoinDesk ayrıca potansiyel likidite endişeleri gerekçe göstererek Floki'nin tokenleri geri çevirme tavsiyesini e, de dikkat çeken açıklamalar yapılmış. Ciddi anlamda arkadaşlar bu tarz e, yalan haberlere, dolandırıcılıklara, güvenilir kaynaklara dikkat etmeniz gerekiyor ve bu yüzden en güvenilir kaynaklardan, en güvenilir borsalardan yatırım yapmanızı tavsiye ederiz. Shiba'da da son günlerde hareketlilik var arkadaşlar. Özellikle Shiba tarafında Kusama'nın yaptığı açıklamalar, e, boğa projelerin başlangıcı olarak geçen e, ekstra gelişmeler bizler için önemli oldu. Fiyat bandı üç sıfır iki T L'lerden devam ederken yakım oranının yüzde yüz dört artması, Kasım ayı yükseliş kısmında olduğunu, Kasım ayının yükseliş beklentisinin giderek arttığını belirten açıklamalar bizlerin karşısına çıkmış durumda. Ekstra olarak baktığımızda Shiba yazma oranında yüzde yüz dört, bunun detayları, e, fiyatta da yüzde üç düşüş olmasına rağmen yakım oranlarındaki artış gördüğünüz üzere burada bizlerin karşısına çıkmış durumda. Ve ekstra olarak Shiba'da da Shiba isim hizmeti, Shiba Name olarak geçen bir hizmeti bizlere duyurulmuş durumda. Bu tarzdaki gelişmeleri de bizler için önemli olacağını unutmayalım. Shiba ve Floki bizler için güzel kazanç sağlar. Özellikle Shibarium'da Bone, Floki zaten ekstra olarak kazanç sağladığımız ve sağlayacağımız platformlardan birkaçı. Bu yüzden sıkı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine bu tarz sondaki gelişmeleri, önemli hamleleri oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.